Dinamo Kiev maçındayız. Kadıköy'de Şampiyonlar Ligi maçı. Bonus kafa vuruyor kafayı top ağlarda. Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 0. Gol bonus kafa. Bu kafayı ben boş yere bonus kafa yapmadım diyor. Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 0. Gol bonus kafa. Ve kurtarış. Dinamo Kiev atakları. Korner kullanıyor Dinamo Kiev. Bir şut kaleci kurtarıyor. Altay Bayındır. Fenerbahçe kalecisi son anda çıkartıyor bu topu. Ve kaçan gol. Legdiev. İzleyelim. Dinamo Kiev ata. Legdiev vuruyor dışarıya üstten. Topu dikmiş burada. Ve Vanat. Dinamo Kiev'in beraberlik golünü atan isim. Burada Vanat topu ağlara gönderiyor. Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 1 diyor Kadıköy'de. Bir daha izleyelim. Gerçekten hata üstüne hata yapılmış burada. Defans hataları olmuş. Öyle görünüyor. Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 1 oluyor. Skor Kadıköy'de. Ve 55'te bir kurtarış var. Ona bakalım. Fenerbahçe hata. Orta içeriye. Bonus kafa vuruyor. Kaleci son anda. Bonus kafanın şutunu son anda çıkartıyor. %100 pozisyon. Bonus kafa atamamış golü. Ve bir kurtarış daha var Dinamo Kiev'den. Ona da bakalım. Kadıköy'de yine Fenerbahçe hata. Bonus kafa vuruyor. Kaleci kurtarıyor. İşte bonus kafa. Pozisyonların içinde hep. Maçın skoru Fenerbahçe 1, Dinamo Kiev 1. Maç bilgilerine bakarsak 2.6 Fenerbahçe'nin gol beklentisi, Dinamo Kiev'in 2.7'miş. Fenerbahçe 17 şut vurmuş. Dinamo Kiev 7 şut vurmuş. Ama buna rağmen gol beklentisi Dinamo Kiev'in daha fazla olmuş.